Herkese merhaba, benim adım Görkem Karaaslan. Bugün Outlast Whistleblower oynayacağız. Bu ikinci bölüm. Videolarımızda klişe olan bir şarkı vardır. Hemen onu veriyoruz. Editör, şarkıyı ver.
Like in Colorado, Colorado, Colorado.
Bu arada yorumlarda sürekli bu şarkının ismini soruyorsunuz. O yüzden direkt burada genel bir cevap diyeyim. Şarkının ismi bu arkadaşlar. Brothers Dreamers'tan Colorado. Öyle hatırlıyorum. Buraya yazarım yine. Gidip dinleyebilirsiniz. Hatta gidin yorumlara Görkem Karaaslan'dan geldik yazın. Okey, direkt hiç uzatmadan girelim arkadaşlar oyuna. Çok uzatınca bok gibi oluyor. En son burada kalmıştık. Böyle bir fırından çıktık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek devam ediyoruz. Şöyle bir yerleşeyim bir. Bu arada birazcık başım ağrıyor ama çekmek zorundayım yani. Haydi bismillah. Bu ne lan böyle sallanıyor. Lan çekil. Hello. Hello. Bu ne lan? Ya bu dosyalar önemli değil abicim ya. Bura nere? Toplantı salonu mu? Tövbe estağfurullah ya. Ha buradan çıkacağız. Kim bağırdı? Hangi şerefsiz? Her yerde bir ölü var ya. Hocam böyle olmaz ki ya. Nereden gidiyoruz? Oha, ben oraya nasıl çıkacağım? Ha böyle çıkıyormuşum. <laughs> Valla bu oyun bir değişik arkadaşlar ya. Bu oyun birinci oyundan daha artı on sekiz, daha küfürlü, daha bir değişik. Baksanıza şuna. Her yerde bir ölü var. Yani bu oyun psikoloji bozar. Eğer yaşınız on üçten küçükse çıkın videodan lan. Ananı bu ne lan? Walrider. Yeter artık, senden korkmuyoruz be. on üç yaşından küçükseniz dediğim gibi izlemeyin. Sonra aileler geliyor bize diyor ki çocuklarımızı korkutuyorsun lan ibne. Sonra burada suçlu ben oluyorum. Neyse şuradan gidelim. Hadi bakalım. Bu oyunu ben hızlı oynarım arkadaşlar. Ya yavaşlığa gelemem. Şimdi bakın e, burada ışıklı bir yer var, bir de karanlık yer var. Biz tabii ki de karanlık yere gideceğiz. <laughs> Lan buranın arka tarafıymış. Burası değilmiş. Demek ki aydınlığa gidiyormuşuz. <laughs> Ne oluyor lan? Abi yine testere mestere geliyor ya. Ananızı toplu. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ananı s*** çocuğu. Sen nereden çıktın ya? Çocuğu ya. Lan şeklini s***. Kapıyı böyle kapatırım işte. İbiş. Nereden gideceğim ben şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya saklandık ama inşallah görmez. Bak salak hala kapı kırıyor. Allah'ım inşallah görmez. Hayatta birazcık şansım varsa görmez. <laughs> Gerizekalı. Hop. Aa görmedi lan.
Ow, Jolie. Ya abicim ben şimdi senin geldiğin yere gideceğim değil mi? O zaman şöyle yapalım. Babana gel, gel babana. Ay çok parladı. Elindeki testereyi çocuğu. Pardon, sinirlendim biraz, kusura bakmayın. Şimdi nereden gideceğim? Ya oğlum boyunu bana oynatanın elini öpmek istiyorum yani. Nereden gideceğim ya? Oğlum ben benim ya. Aa buradan gidiyorum galiba. Geliyor mu? Ya yine geliyor. Bir kurtulamadık anasını satayım ya. Nereden gideceğim? Abicim gözünü seveyim şuradan. Ha tamam, kurtulduk herhalde. Ha tamam, çok şükür kurtulduk. Oh be! Bir nefes alalım. Sonunda be. Vallahi ayıptır günah. Çocuğu. Oklum çıktı. Lan oğlum ödümü kopardın lan. Lan ne var lan? Ha bu adamı kurtarmak için gazı kesmemiz lazımmış. Hemen keselim kardeşim. Hop. Random gidiyorum anasını satayım. Alır. Oğlum yeter ama ya. Jumpscare'in kralı bu oyun ha. Oğlum geri zekalı mısın lan sen? Kafana böyle indirmek istiyorum. Oyunda vurma yok. Tüm özürler bizi vuruyor. Bu akıl hastanesi bir tane normal yok mu ya? Oğlum jumpscare'in kralı ya. Videonun başını buldum. Jumpscare'li bölüm. Vallahi yeter artık ya. Ananı s- ya hocam yeter artık. Lan gel gel. Gel gel. Gel kodumun gel. <laughs> Random yol buldum lan. Bu oyunda belirgin olan yerlere gideceksiniz arkadaşlar. Oh fuck this shit. Oh my god. Bu oyunda böyle belirgin olan yerlere gideceksiniz. Mesela o kapının ışığı yanıp yanıp sönüyordu. Ne yaptım? Oradan gittim. Şimdi burada tuşmuş vardı. Nerede o tuş? Yine çıkmasın bu gerizekalı. Vallahi bu, bu bölüm çok jumpscare'di arkadaşlar. Ananı s- ya oğlum yeter artık ya. Vallahi bıktım artık ya. Kalpten gideceğiz ya. Jumpscare'li video istiyorsunuz ya alın, bu jumpscare'in kralı bu oyun. Yine bir ses geliyor ama. Aa buradaymış. Hani lan? Oğlum burada tuş olması gerekmiyor mu? Yapacağınız oyunu s- Nereden kapatıyoruz hocam? Burada tuş yok. Bok yedik. Bu oyun bizi götürüyor da götürüyor. Vallahi sıçtık amına. Ya yine testere sesi geliyor. Ya bıktım artık ya.
Ya bu salak geliyor değil mi şimdi? Ananı çocuğu ya. Ya çekilsene be. Vurma bak, o testereni alır annenin. Valla ben yaparım biliyorsunuz. Bu adamın yüzünden Türkçem bozuldu anasını satayım ya. Bir bırakmadı beni ya. Nereden gideceğim şimdi ya? Pilim de bitiyor. Pardon, şunu bir yenileyim. Tamam, yanan yanan yere gideceğiz kesin. Çakal Görkem yolu buldu. Bir saniye dinlenelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölüm çok kötü oldu. Bunun başını çok şey yapmamız lazım. Yani şu gazı şu gazı kapatmak için dolandık, bunun için miydi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vallahi ayıptır ya. Ben şimdi geri mi döneceğiz? Ha buradan gidiyormuşuz, okey. Haydi bismillahirrahmanirrahim, sağ ayakla. Şimdi ben nereye gideceğim? <laughs> Geri zekalı. Ha tamam, buraya gidiyormuşuz. Bye bye.
Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütün.
Şaka şaka o çocuğu, siktir git. Bataryamızı da aldığımıza göre yolumuza devam edebiliriz. Nereden gideceğiz sen şuradan? Ay bu oyun çok dehşet yahu. Hayda, dışarıya çıktık hocam. Dışarıya çıktık. Nice nice. Ya bura nere oğlum, önümü göremiyorum ya. Bu oyunu oynamayalı. Yine testere sesi geliyor ama hayırlısı. La gerizekalı, ben nasıl geleceğim oraya? Şöyle zıplayarak mı? Ürettiğiniz oyunu s**eyim ya. Nereden gideceğim? Başladık şimdi yol aramaya. Ha buradanmış. Pil gibi bir şey gördüm ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı s**eyim. Hocam ama bak vallahi ayıptır, günahtır bak. Allah'ım inşallah sağ salim kapatabilirim videoyu. Yoksa herhalde gebereceğim kalpten. Yani bu şekilde olmaz ya. Vallahi bu şekil olmaz ya. Altıma sıçıttırdınız bana ya. Yine biri mi geliyor peşimden ya? Onun sana fuck you. Oğlum aynı yer değil mi burası ya? Buradan gideceğim herhalde. Ha evet. Vallahi random gidiyorum. Önümü de göremiyorum ki. Siz de şahitsiniz yani. Karşıma bir şey çıksa altıma sıçacağım. Ki çıktı yani. Ananı bu geliyor galiba.
Nereden gideceğim ya? Bu oyuna en nefret ettiğim şey iki saat yol aramak. Kapıyı açmış, Allah razı olsun. Abicim nasıl söylüyorsunuz siz ya? Allah rahmet eylesin. Allah vefat edenler uzun ömür versin. <laughs> Öyle bir çocuk vardı ya.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Haydi bismillah. Abicim ani sesler vermeyin. Senin o kel kafanı clear şampuanla yıkarım ha. Terbiyesiz. Aa, parkur yaptım lan. <laughs> Komik mi? Bu oyun bir değişik. Vallahi de billahi de değişik. Bu bölüm harbi çok jumpscare'lı oldu ya. Yani video bitmeden beş on kez daha çıkabilir. Nasıl bir yere geldik arkadaşlar? Kim konuşuyor lan? Abicim buradan da siz çıkmazsınız ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Kim attı bu kafayı? Aydarinda. Abi basket mi oynuyorsunuz? Abi sizin kafanızı s- ödümü kopardınız. Nereye gideceğimi şaşırdım. <laughs> Bu oyunu bodozlama oynayacaksınız ya. Çözdüm ben bu oyunu. Yani bodozlama oynadığınız zaman daha iyi oluyor. Lan nasıl bir yere gittik arkadaşlar? Geri dön deseler bana dönemem ha. Yolu unuttum. Ne oluyor lan? Uy darin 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 darin. Çekil lan artık. Geri zekalı mısın nesin ya? Öpüştük orada neredeyse. Mal mısınız nesiniz? Açın lan abi ya. Abi yine merdiven. Çıkıyoruz da çıkıyoruz. Herhalde şeye çıkacağız. Gökdelene.
Don't.
Telefon sesi nereden geliyor?
They'll tell you it's science in this place. Billy understood.
Yanlış ya.
They've always.
Ayda yine içeriye girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne oluyor içeride, bir beni alır mısınız? Abi ne oluyor, beni de alın içeri. Gözünü seveyim, onu izlemek istiyorum. Kaç. Kaçın. Beni de al abi içeri. Ya herkes benden kaçıyor şimdi. Oldu mu şimdi böyle? Oldu mu şimdi bu be? Aha telsiz.
Larry Wheeler dokuz yüz on bir. Ah! Sen kimsin lan? Aa! Şerefsiz oyunun başında bilgisayarımızı kıran hain değil mi bu? Copla vurdu bir de.
Waylon Park, you couldn't just...
Boğma lan beni.
Couldn't just keep You couldn't just
Boğma lan. Ulan senin var ya o tuttuğun copu. Birisi geldi.
do me a favor and die here, Park.
Seni daha öldüreceğim gibi bir şeyler dedi arkadaşlar. İngilizcem yetmedi. Sizin yetiyorsa yorumlarda yazın. Ne oldu, çok anlık oldu anasını satayım ya. Çocuğu. Kim onu atan? Oo reis hoş geldin. Aa, kapı kapanmıyormuş pardon. Ay! Dibimdeymiş. Alır mısın? Oha hayvan. Pardon şunu kapatayım. Tamam hadi görüşürüz. Tam kırıyor. O zaman kaybedecek. Biz de buradan... Oha ne ara kırdın lan hayvan oğlu hayvan. Oyunum kastı. Oyunumu kastırmayın.
Another poor soul. Don't be afraid.
Aa peder değil mi lan bu?
His work.
Lan sen kendini yakmıyor muydun?
Know it or not.
Peder mi father mı ne? Aa burayı hatırladınız mı lan? Buradan çıkmıştık bir önceki bölümde. Vay be. Evet. Oyun burada kaydetti. Heyecanlı bölümde de bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım bu bölüm beğenmişsinizdir. Jumpscare dolu güzel bir bölüm oldu. Yandaki videolara tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoş güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizlerden iki bin beğeni bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.